Oo, vallahi elimle koymuş gibi buldum. Şunu attılar ya. Gel. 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 Ne oldu sana? He. Abo. Abo. Vay. Vay oğlum vay. Tamam alacağım, dur. Arkadaşlar ilk önce bir kendimi kendime bir alıştırayım ondan sonra. Çünkü bağlı. Anladınız mı? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Dur. Sakin ol. Dur. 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 Gel. Gel. Yiyeceğinden değil. Sadece şey etmesi için, alışması için. Tamam. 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 Ha. Hı. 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 Tamam. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ben ömrü hayatımda böyle bir şey görmedim. Ee, arabanın arkasını ayarlayalım. Ee, dün gençlik hastanesi götürdüğümüz için yıkayıp dezenfekte ettik. Şimdi dökülmüş. Hı. Tamam. Tamam. Yok. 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 Tamam. Oo, vay kuzum.
Her yeri öde. Su toplamış. Hı. Bir şey yaptırmış bunu ya. Aferin. Aç bakalım yavrucuğum. Tamam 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 tamam. Tamam, başka bir yerde var mı sıkıntı?
Hocam yok.
Tamam abi, sen buna bunu dört beş gün bırak.
Tamam hocam.
Ben Allah'ın izniyle hallederim inşallah.
Tamam hocam, bir, bir daha ufak var.
Dur şunu bir hallet. Ya sen...
İndirdim de ama ufak değil, onu saymadım.
<laughs> Hayır ama hızlandırma beni.
Hani anladın mı? Tamam. <laughs>
Bir bunun protokolünü çıkarayım, kafam karışmasın.
Allah Allah Allah.
Şey, protokol.
Tamam paşa. İyi olacaksın inşallah.
Yasin abi nereden bulmuş seni Yasin abi?
Şuna bakmamış daha.
Burada mı çek? Aynı içeriden çekiyoruz. Günahın.
Herhalde kuyruğu da kopmuş.
Aferin sana.
Ya, çok da akıllı hocam. Arabada çişi gelince hemen haber verdi.
Ay bunun çapraz bağı çıkmış yerinde. Çapraz bağı kopmuş, pardon. Patellası çıkmış.
Ne yapabiliriz hocam?
Evet.
Kalçasında yok değil mi sıkıntı hocam?
Yok, kalçasında yok abi. Buradan geliyor. Ama herhalde biraz da uzun bir süredir.
Yok hocam, eski belli. Ayağı çünkü şey olmuş, yara olmuş sürünmekten.
Hmm. <clears throat> Aynen aynen. Çünkü burayı bur- buranın yapısını bayağı bir bozmuş yani.
Tamam geçti bak.
Di- diğer ayağın durumu nasıl bakayım? Hı, o iyiymiş. Onun sayesinde iki ayağın üstünde kalmayı öğrenmiş baksana.
He he he. İki, yerken iki ayağını kaldırıyor. Tamam korkma korkma tamam. Amca şurup verecek.
Oy.
Amca şurup verecek tamam mı? Ay vay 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 yantirim vay vay. <laughs> İnşallah iyi olur inşallah.
Çok tatlı da bir köpüşmüş ya.
Hocam çok çok. Söyle mesela yolda hemen ağladı, hemen indirdi tuvaletini yaptı.
Yok ya.
Arabanın içine yapmadı.
Ana.
Olur hocam değil mi?